Kainat neden yaratıldı? Bir, kainatı yaratan zat kainatı tarif ediciyi önce yaratmıştır öyleyse. Önce onu düşünmüştür. O zaman o nübüvvettir, işte risalettir. İşte o da Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Peki kainatın devamı nedir? Bu ahali o zatın sözünü dinlemesidir. Bu ahali o zatın sözünü dinlemezse kainatı helak eder. İşte şu gördüğümüz nutkunu işittiğimiz zatın vücududur birinci maksat. Çünkü o bulunmazsa bütün maksatlar beyhude olur, sırlar açığa çıkmaz. Çünkü anlaşılmaz bir kitap muallimsiz olsa manasız bir kağıttan ibaret kalır. Bu var ya, bu cümle tek başına bu deistliği iddia edenleri çürütür. Okullarda öğretmene gerek yok, profesöre gerek yok, doçente gerek yok. Niye? Var ya matematik kitabı, ne gerek var? Kitapta yazmıyorum her şey. Doktora gerek yok arkadaş. Niye? Hazreti Google'a ne sorsak, hangi hastalığı sorsak tedavisi yazmıyorum. Yazıyor. Ne gerek var doktora? Ne diyorsunuz? Ya olur mu öyle şey? Çünkü anlaşılmaz bir kitap muallimsiz olsa manasız bir kağıttan ibaret kalır. İşte şu anlaşılmaz kitap hükmünde olan kainat ve her bir sayfası binler kitap olan, her bir satırı binler sayfa olan, her bir harfi, yani o harften bir maksat şu yapraktır. Her bir harfi milyonlar kitaplar yazılan şu kainat kitabının anlaşılmaz gizemli sırlarını anlatan bir tarif edici olmadığı sürece kainattaki bütün maksatlar beyhude olur. Nasıl ki işte bir fizik kitabının, bir tıp kitabının, bir anatomi kitabının öğrencinin ders masasında olup muallimsiz olması kadar saçma olur haşa. Onun için işte peygambere gerek yok, ben kendim anlarım diyen ahmaklara karşı fizik kitabını, kimya kitabını eline al, kendin anlana kadar anlarsan deyip sormak lazım. E YouTube'da videolar var, okulları kapatalım, matematik anlatıyor, fizik anlatıyor ki. Niye? Öğretmene ihtiyaç var. Yani kapitalizmin muktezası olarak mı öğretmen var? Hani para kazanması lazım, onun için YouTube'da olmaz bu iş. E var. YouTube'da matematik anlatmıyorlar mı? Fizik anlatmıyorlar mı? Niye çocuklarımızı dershaneye gönderiyoruz? Niye birebir ders aldırıyoruz öğretmenlerden? İşte kainat kitabının da, ki kainat kitabının bir sayfası beşeri kitapların milyonlar sayfasını ihata eder. Anlaşılmaz bir kitap muallimsiz olsa manasız bir kağıttan ibaret kalır. Olmaz, öyle bir dünya yok. Beşerin fıtratında yok. Yaratılış gayesinde, yaratılışta beşer birisinden ders almaya muhtaçtır. Fıtrat öyle yaratılmış. Birisinin onu terbiye etmesi, tezkiye etmesi gerekir. Tathir etmesi, temizlemesi gerekir. Yoksa Hazreti Google'ın bilmediği bir şey yok. Emin olun Risale-i Nur'da bizden iyi biliyor. Bu böyledir.